Ve herkes bunun hesabını verecek diyor. İnsan zannediyor ki ölümden kurtuluş vardır insana. Öyle bir şey yok kardeşlerim. Siz melek bile olsanız ölümden kurtulamazsınız. Hazreti Muhammed Mustafa'nın oğlu bile olsanız ölümden kurtulamazsınız. Hazreti Muhammed bile olsanız kurtulamazsınız. Bakın Resul-i Kibriya küçük kıyametten, insanın ölümünden de bahsediyor. Kim kurtulmuş ki? Hazreti Muhammed anlatıyor. Allah Zülcelal Hazretleri İsrafil'e emir verir. Git sura üfür der. O sura üfürdüğünde Allah Zülcelal Hazretleri yeryüzündeki dağları bir pamuk gibi atar. Ovalar her yer dümdüz oluverir. Sonra Allah Azrail Aleyhisselam'a sorar. Azrail ne yaptın sen söyle bakalım. Ya Rabbi yeryüzündeki herkesin canını aldım. Kim kaldı der. O der ki ya Rabbi ben ve büyük meleklerin kaldı, ne yapayım ya Rabbi? Git öyleyse Cebrail'in de canını al. Gökteki meleklerin de canını al. Sonra bana gel der diyor. Gökteki milyarlarca melekler aşağıda olanları temaşa etmişler. Korku içerisinde birbirlerine şöyle seslenirler. Yoksa Allah bizim de canımızı alacak. Ve içlerinden bazıları derler ki Allah bizim canımızı niye alsın? Biz ona ne dediyse yaptık. Biz onun salih kullarındanız. Allah bizim canımızı almaz ki dediklerinde içlerinden bazıları der ki olur mu? Allah'ın kendi vaadi vardır. Her topluluğun bir ölüm vakti var. İşte bu da bizim vaktimiz. Allah bizim de canımızı alacak diye milyarlarca melek secdeye kapanıverirler. Ve Allah emir verir. Ey Azrail, git onların da canlarını al. Ve Azrail aleyhisselam gök ehlinin tamamının canını alıverir. Allah sorar, ey Azrail kim kaldı? Ya Rabbi büyük meleklerinden başkası kalmadı. Git onlarınkini de al. Gider Cebrail Aleyhisselam'ın canını alır ve yemut, o da ölür. Sonra gelir, kim kaldı? Ya Rabbi İsrafil ile Mikail kaldı. Git onlarınkini de al. Gider ve Mikail Aleyhisselam Allah'a en yakın olan melek. Ve onun canını da alır ve yemut, o da ölür. Ve sonra kala kala İsrafil Aleyhisselam kalır. Onunkini de alır. Sonra der ki ya Rabbi onun da canını aldım. Kim kaldı? Ne yerde ne gökte kimse kalmadı ey Allah'ım. Bir sen bir de ben kaldık. O zaman Allah Zülcelal Hazretleri ey Azrail şimdi sen de canını al. Ve işte o an bir ayağını yere bir ayağını göğe uzatan Azrail Aleyhisselam canını alırken ey Allah'ım eğer can vermenin bu kadar zor olduğunu bilseydim bütün müminlerden özür dilerdim ya Rabbi der diyor. Evet kardeşlerim.